Dindar olduğum için çevrem tarafından hor görülüyorum ve bu beni yalnızlığa itip psikolojimi bozuyor. Evet. Bunun için çok söylenebilecek şey var tabii ki. Sosyolojik olarak da, psikolojik olarak da. Sonuçta daha öncesindeki, eğer sonradan bir e, dini yaşama sürecine geçtiyseniz, daha öncesinden geçmişten kalan insanlar buna bir tepki gösteriyor. Olumsuz bir tepki gösteriyor genelde. Ve ne kadar takva olduğunuza bağlı olarak da, ne kadar takva yaşamaya bağlı olduğunuzdan bağlantılı olarak bir şekilde bu yalnızlık artabiliyor, çoğalabiliyor. Ama bir taraftan da Allah-u Teala da sizi demek ki daha hayırlı, daha iyi insanlara hazırlıyor. Daha iyi ortamlara hazırlıyor. Sonuçta bir şey ilk önce temizlenir, ondan sonra güncellenir. İşte tadilata girer bir ev diyelim ki düşünün. İlk önce bir içindekiler boşaltılır. Önce içindekileri boşaltırsın, sonra tadilat edersin. Şimdi sizin bu dünyadaki çevrenizde böyle bir hale giriyor olabilir. Ancak ilmi siyaseti bilmekte de burada fayda var. Bunu da size çok tavsiye ederim. İlmi siyaset mesela işte alkol alan eski tanıdığınıza, namaz kılmayan eski tanıdığınıza vesaire arkadaşlarınıza dini anlatmayı istiyorsanız emri bil maruf nehyanil münker, ilmi siyaseti de çok iyi bilmeniz lazım. Eğer bunu bilmiyorsanız çok da bu işe girmemek lazım. Çünkü öğrenene kadar en azından. Çünkü ilim olmadan yapılan tebliğler karşı tarafın nefsini kabartabiliyor. Bu da yalnızlaşmaya sebep olabiliyor. Buna da dikkat etmek lazım. Ben mesela kendimden baktığımda, dini daha yaşamaya yöneldiğimde, Allah-u Teala bunu lütfettiğinde, İslam'la tanıştığımda, o zamanlar tabii ki çok daha cahildim şimdiye göre. İnsanlara emri bil maruf yapacağım derken kırıp döktüğümü şu anda anlıyorum. Bu insanlar da etrafımdan dağılıp gittiler mesela. O zaman demek ki gerçekten ilmi siyaset çok önemli. Ama bir taraftan da dediğim gibi Allah-u Teala sizi daha hayırlı bir çevreye demek ki hazırlıyor. O zaman ne yapacaksınız? Sizin gibi olan gruplar bulacaksınız. Sizin gibi olan insanlar bulacaksınız. Ve o insanlarla beraber olacaksınız. Kendi kafa yapınıza uygun, sizin gibi yaşayan insanlar. Çünkü bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim demişler. Aslında muhtemelen şu hadis-i şeriften esinlenmişler. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Kişi arkadaşının, dostunun dini üzeredir. O zaman siz takva insanlarla, hatta sizden daha takva insanlarla oturup kalkmaya çalışın ki onlardan size bir şeyler sirayet etsin. Çünkü muhakkak ki yakınlıkta bir ünsiyet var, birbirine bir aktarım var, bir maneviyatın akması var. Hatta İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sürruhu mektubatında şöyle bir şey buyuruyor. Bir bidat ehline selam verse kişi, bir bidat ehline selam verse, yoldan karşılıklı geçseler, selamlaşsalar, oradan akan Manevi pisliği temizlemesi çok uzun sürer. Oradan akan manevi pisliği, kendisine sirayet eden manevi pisliği temizlemesi bile çok uzun sürer. O zaman hakikaten kiminle oturup kiminle kalktığımıza da dikkat etmemiz lazım. Demek ki sizin bu takva o yaşamınız, dini yaşamaya çalışmanız eğer bu gruplar içerisinde olsa ya onlar size benzeyecek ya siz onlara benzeyeceksiniz. Sizin onlara benzeme ihtimaliniz, onların dini uzaklıklarına sizin de dönüp sizin de dinden uzaklaşma ihtimaliniz tehlikeli ama muhtemelen daha yüksek bir ihtimal. Çünkü ilim sahibi olmayınca, çok büyük maneviyata sahip olmayınca etrafı etkilemek o kadar da kolay değil. Yani bu peygamber mesleği, emri bil maruf nehyani münker, bunu yapmak da hakikaten her baba yiğidin harcı değil. O maneviyat, o etki, o nur herkeste var olan bir şey değil. Bu çok ciddi takva ile, ibadet ile ulaşılabilecek bir makam. Öyle olmayınca o zaman ne oluyor? Karşı tarafın zulümatı size akabilir. O zaman da siz dinden uzaklaşabilirsiniz. Yani bu insanların sizi hor görmeleri belki de farkında olmadan size yaptıkları bir iyiliktir. Ve selam.